Arkadaşlar çok güzel bir soruda sizinle harika bir konu tekrarı yapacağız, tamam mı? Şimdi Osmanlı'nın, Osmanlı'daki L'nın yapım eki olduğunu unutmayın. Devleti Ala Osmani'dir devletin adı. L yapım ekidir. Yapım ekleri kesmeyle ayrılmaz. Bir ek ayrılmıyorsa devamındaki ekler de ayrılmaz. Yani Osmanlı'nın dediğinizde yazımı bu şekilde olacak. Bitişik yazacağız. Tamam. Şimdi Osmanlı'nın son Güney Afrika sefiri. Sefir ne demektir sefir? Sefir, bakın bilmeyenler için söylüyorum. Sefir elçi demektir. Elçi. Sefir elçi. Hatta edebiyatta sefaretnameler vardır. Elçilik notları vardır. Şimdi Güney Afrika sefiri. Ne sefiri? Güney Afrika sefiri. Burası belirtisiz bir isim tamlamasıdır. Ne sefiri? Güney Afrika sefiri. Şimdi Osmanlı'nın sefiri deyince orası da belirtili isim tamlamasıdır. Sınavda karşıma çıkarsa buna benim zincirleme demem lazım. Ama arkadaşlar söylemek istemiyorum da ÖSYM bu zincirleme olayında biraz sıkıntı yaratabilir size. Burada belirtili isim tamlaması var mı? Evet var. Osmanlı'nın sefiri belirtili isim tamlaması. Ne sefiri? Güney Afrika sefiri belirtisiz isim tamlaması. Sonda araya girmiş olan sıfattır. İlk ve son. Hocam ne sıfatı oluyor ilk ve son? Sıra sayı sıfatıdır. Hani ilk ders dediğinde birinci ders anlamına geliyor ya. Ya da son sınıf deyince hani 12. sınıf gibi düşünebiliyoruz ya. İlk ve sonları unutmayın. Sıra sayı sıfatı. Son Güney Afrika sefiri. Atıyorum 13. Farz edelim. 13. son. Son ve ilk sıra sayı sıfatıdır, unutma. Mesela sefiri kelimesinin altını çizse ve sana dese ki buradaki i ne ekidir? Unutma. İsim tamlamalarındaki tamlanan eki daima iyelik ekidir. Olarak, arak erek nedir? Zarf fiildir. Osmanlı'nın son Güney Afrika sefiri olarak Johannesburg şehri. Johannesburg şehri. Ne şehri? Johannesburg şehri. Şuradaki i'nin ne eki olduğunu sorarsam iyelik diyeceksin. Çünkü burası da belirtisiz bir isim tamlamasıdır. İyelik eki var. N kaynaştırma harfi, E de nedir? Yönelme, yaklaşma, durum ekidir. İyelik ekinden sonra ne olmuş? Hal eki gelmiş. Gönderilen. Gönderilendeki an en nedir arkadaşım? Fiilimsidir. Peki arkadaşlar fiilimsi ekleri ne ekidir? Fiilimsi ekleri yapım ekidir. Fiilimsi ekini alan kelime artık fiil özelliğini yitirir.
Fiilimsiler fiillere gelir. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil diye ayrılır. Fiilimsiyi alan kelime artık fiil özelliğini yitirir. Fiil değildir. İsim fiil aldıysa fiilden isim olmuştur. Sıfat fiil aldıysa fiilden sıfat olmuştur. Zarf fiil aldıysa fiilden zarf olmuştur. Fiilimsiler artık fiil özelliğini yitirirler. Unutma. Mehmet Remzi Bey, hanım ve bey yanında özel isim varsa büyük yazılır. Arkadaşlar buradaki bey ne biliyor musunuz aynı zamanda? Unvan sıfatı, unvan. Hocam sıfatlar hani ismin önüne geliyorlardı? Arkadaşlar unvan sıfatları isimden sonra da gelebilirler. Ali Efendi dediğinde, Ahmet Bey dediğinde, Nazlı Hanım dediğinde o efendi, hanım, beyler bunlar nedir? Unvan sıfatıdır. Ali Çavuş dediğinde unvan sıfatı diyeceksin. Unutma sakın. İstanbul'da D'da ek olduğu için kesmeyle ayırdık. Çekim ekleri kesmeyle ayrılır. Bir tane çekim eki ayrılmaz. O da hangisiydi? Lerlar. Lerlar hiçbir zaman kesmeyle ayrılmaz. Henüz zaman bildiren bir kelimedir, zarftır. Yeni evlendiği Rus diplomat eşi. Şimdi eşi dersen onun eşi. İyelik eki mi? Rus diplomat sıfat tamlaması. Evlendiği derken dık dik sıfat fiildir. Evden evlenmek, evlendiği denmiş. Bakın evlendiği sonundaki i de iyelik ekidir. Onun evlendiği. İyelik ekleri nereye gelir? İyelik ekleri isme gelir. Bak evlendiği kelimesi artık fiil özelliğini yitirdi. Fiilimsi eki aldıysa artık fiil özelliği bitti. Rus diplomat eşi Madame Helene Hanım, unvan sıfatı, hanımı da yanına, yanı, onun yanı, ı iyelik eki. N kaynaştırma, E A yönelme yaklaşma durum eki. Alarak, arak, erek zarf fiildir. Deniz yolu. Deniz yolu deyince şuradaki U iyelik ekidir. Ne yolu? Deniz yolu. Belirtisiz bir isim tamlamasıdır. U iyelik ekidir. Y kaynaştırma harfidir. Peki buradaki la ne? İle. İleyi gördüğün yere V gelebiliyorsa bağlaç, gelemiyorsa edat. Deniz yolu ve olmuyor. O zaman orası nedir? Edat. Sana burada hangi ses olayı oldu dersem ünlü düşmesi, kaynaştırma var diyeceksin. Kaynaştırma bir ses olayıdır. Kaynaştırmanın diğer adı koruyucu ünsüzdür, unutma. 21 Mayıs, iyi dinle. Rakam varsa yani gün ya da yıl. Günle neyi kastediyorum? 1'den 31'e kadar. Gün ya da yıl. En az biri varsa, bunlardan en az biri varsa ay adı, gün adı nasıl yazılır? Büyük yazılır. 21 rakam var mı? Var. Mayıs nasıl yazılır? Büyük. İyi dinle. 1914 T. Benzeşmeye uyacaksın. Hangi sayılarda uyacaksın? Hemen yazalım. 3, 4, 5, 40, 60, 70. 3, 4, 5, 40, 60, 70. Bunlardan sonra T gelir. T. D yazarsan yazım yanlış olur. Bak 1914 D yazarsan maazallah yazım yanlışı. 3, 4, 5, 40, 60, 70. T gelecek, unutma. Ne burnu, ne burnu kuzu, ümit burnu. UN2, iyelik eki. Ümit burnu. Tamam mı? Ne? Kaynaştırma. EA, yönelme, yaklaşma durum eki. Ümit burnu bir tamlamadır arkadaşlar. Büyük yazdık. Ulaşır. Buradaki ır da nedir? Geniş zamandır. Şimdi iyi dinle. Ulaşır. Geçmişteki bir zamandan bahsediyoruz ama geniş zamanı kullanmışız. Hani yarın İzmir'e gidiyorum. Yorum kullanıyorum ama yarın diyorum. Biz bu olaya ne diyoruz? Kip kayması. Kipte anlam kayması diyebilir, kipte zaman kayması diyebilir. Arkadaşlar bakın, Nasrettin Hoca bir gün eşeğiyle pazara gider. Geniş zaman ama geçmişten bahsediyorum. Bu olay kip kaymasıdır. Kip kayması sadece haber kiplerinde olmaz. Tuna, kip kayması dilek kiplerinde de olabilir. Mesela Allah'ım bana yardım et. Yardım et. Emir ama tövbe haşa, emirde falan bulunmuyorum. İstek, rica. Bu da kip kaymasıdır. Bu da kipte anlam kaymasıdır. Emiri kullandım ama istek anlamı var arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. Kip kayması sadece haber kiplerinde olmaz, dilek kiplerinde de olabilir. Tamam mı? Şimdi yükleminde yani ulaşırda kip kayması var mı? Var. Peki birleşik zamanlı fiil nasıl oluyordu? Çok iyi dinle. Bak sınavda muhakkak gelir. Birleşik zaman sorulur. Deneme sınavlarında da sorulur. Birleşik zamanlı fiilin diğer adı birleşik çekimli fiildi. Yazacak yer aradım. Şuraya yazayım. Bak. Fiil artı kip eki artı idi, imiş, ise. Dır ekiyle birleşik zamanlı fiil olmuyor. Yok. Dır geniş zaman ek eylemi. Kip ekinden sonra gelebiliyor ama birleşik zamanlı fiil yapmıyor arkadaşlar. Tamam mı? Olmuyor. İdi, imiş, ise okuyordu, gelecekmiş, anlatırsa. Bir de neye dikkat edeceksin? Birleşik zamanlı fiil cümlenin sadece yükleminde olmaz. Her yerde olabilir. Her yerde olabilir. Tamam? Sadece yükleme odaklanmayın. Sana soruda işte birleşik zamanlı fiil kullanılmıştır diyorsa her yere bakacaksın. Çalışırsa muhakkak istediği bölüme girecek. Çalışır ise inşallah hepimiz. Evet, o zaman Bu parçaya baktığımızda bu parçada birleşik zamanlı fiil yok arkadaşlar. Birden çok ek eylem. Ek eylem neydi? İdi, imiş, ise, dır. Yüklemi isim olan tüm cümlelerde ek eylem vardır. İster yazılsın, ister yazılmasın. Tamam mı? Bugün her şey güzel. Güzel yüklem. Yüklem isim mi? O zaman ek eylem var. Yüklemi isim olan tüm cümlelerde ek eylem vardır. Unutmayın. Parçada ek eylemde birden çok ek eylem gibi bir şey de söz konusu değil. Dilek kipiyle çekimlenmiş eylem, dilek kipiyle çekimlenmiş bir eylem de göremedik. Evet arkadaşlar, bir de şunu söylemek istiyorum. Mesela birden çok eyleme yer verilmiştir diyor. Unutmayın sakın, eylemsiler artık eylem özelliğini yitirmiş sözcüklerdir. Tamam mı? Bu da önemliydi. Evet, ara ara sizlerle böyle soru üzerinde konu anlatımı yapacağım. Önceki videolardan eksiklerini kapat, takipte kal. Görüşürüz.